Pota altında bir ulusun doğuşu, Türkiye'de basketbolun ilk adımları. Basketbol, 1900'lerin başında Amerikan kolejlerinden dünyaya yayılan bir spor dalıydı. Türkiye'ye gelişi ise 1904 yılında Robert Kolej sayesinde oldu. O yıllarda yeni oyun olarak adlandırılan basketbol, kısa sürede gençler arasında ilgi görmeye başladı. İlk resmi müsabaka ise 1911'de yine Robert Kolej bünyesinde gerçekleşti. 1920'ler ve 30'lar, Türkiye'de basketbolun örgütlenmeye başladığı yıllar oldu. İlk kulüp takımları kuruldu. Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş gibi spor kulüpleri de basketbol branşlarını açarak bu yeni spora öncülük ettiler. 1936 yılında ise Türkiye Basketbol Federasyonu kuruldu ve Türk basketbolu için önemli bir adım atılmış oldu. İlk yıllarda Türk basketbolu daha çok İstanbul merkezli kaldı. Ancak zamanla Anadolu'ya da yayılmaya başladı. Okullarda beden eğitimi derslerinde yerini alan basketbol, gençler arasında hızla popülerleşti. Bu dönemde Türk basketbolu için önemli bir dönüm noktası ise 1949 yılında katıldığımız ilk Avrupa Basketbol Şampiyonası oldu. Mısır'da düzenlenen şampiyonada Türkiye, dördüncü olarak büyük bir başarıya imza attı ve dikkatleri üzerine çekti. Türk basketbolunun yükselişi, salonlardan sokaklara. 1950'li yıllardan itibaren Türk basketbolu istikrarlı bir yükseliş dönemine girdi. Bu yükselişte en büyük etkenlerden biri, basketbolun sokaklara taşınması oldu. Parklarda, bahçelerde kurulan pota ve sahalar, gençlerin basketbola olan ilgisini daha da artırdı. Bu dönemde Türk basketbolu uluslararası arenada da adından söz ettirmeye başladı. 1959 yılında Türkiye, tarihinde ilk kez FIBA Dünya Şampiyonası'na katıldı. Şili'de düzenlenen şampiyonada Türkiye 12. oldu. 1960'lı yıllar ise Türk basketbolu için bir diğer önemli dönemeç oldu. Bu dönemde Türk basketbolu Avrupa'nın önemli liglerinden biri haline geldi. Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş gibi köklü kulüplerimiz Avrupa kupalarında mücadele etmeye başladı. 1967 yılında Türkiye, tarihinde ikinci kez FIBA Dünya Şampiyonası'na ev sahipliği yaptı. Bu organizasyon, Türk basketbolunun uluslararası alanda tanıtımı için önemli bir fırsat oldu. Türkiye, şampiyonayı 10. sırada tamamladı. Milli gururumuz, Ay Yıldızlıların uluslararası arenadaki yeri.
Türk Milli Basketbol Takımı, 1936 yılından beri uluslararası arenada mücadele ediyor. İlk yıllarda büyük başarılar elde edemeyen milli takımımız, 1949 Avrupa Basketbol Şampiyonası'nda dördüncü olarak dikkatleri üzerine çekti. Milli takımımız 1951 ve 55 Akdeniz oyunlarında altın madalya kazanarak ilk büyük başarılarına imza attı. 1959 yılında ise tarihinde ilk kez FIBA Dünya Şampiyonası'nda boy gösterdi. 1967 yılında Türkiye'de düzenlenen FIBA Dünya Şampiyonası'nda milli takımımız 10. sırada yer aldı. Bu şampiyona, Türk basketbolu için önemli bir dönüm noktası oldu. 1980'li yıllardan itibaren Türk basketbolu, uluslararası arenada daha da iddialı bir hale geldi. 1981 yılında Türkiye tarihinde ilk kez FIBA Avrupa Basketbol Şampiyonası'nda final oynadı. Finalde Sovyetler Birliği'ne mağlup olan milli takımımız, gümüş madalyada kaldı. Efsaneler Parke'de, Türk basketbolunun unutulmaz isimleri. Türk basketbol tarihi, sayısız yetenekli oyuncu ve antrenöre ev sahipliği yaptı. Bu isimler, Türk basketbolunun gelişimine ve başarılarına önemli katkılarda bulundular. Basketbolun Türkiye'ye gelişiminde öncü isimlerden biri olan Nihat Ertuğ, aynı zamanda Türk basketbolunun ilk yıldız oyuncularından biriydi. Galatasaray forması giyen Ertuğ, Türk basketbolunun efsaneleri arasında yer alıyor. 1950'li ve 60'lı yıllarda Türk basketboluna damga vuran bir diğer isim ise Yalçın Güran. Fenerbahçe forması giyen Güran, skorer oyunuyla dikkat çekiyordu. Güran, Türk basketbolunda profesyonelliğe geçişin de önemli isimlerinden biriydi. 1970'li yıllarda Türk basketbolunun en önemli isimlerinden biri ise Mehmet Okur'du. Efes Pilsen formasıyla uzun yıllar boyu gösterdiği performansla dikkat çeken Okur, daha sonra NBA'ye transfer oldu ve bu ligde de başarılı bir kariyer geçirdi. Section 5. Unutulmaz anlar, nefesleri kesen maçlar ve zaferler. Türk basketbol tarihi, unutulmaz maçlar ve zaferlerle dolu. Bu maçlar, Türk basketbol severlerinin hafızasında yer etmiş durumda. 1981 Avrupa Basketbol Şampiyonası final maçı, Türk basketbolu için unutulmaz anlardan biri. Türkiye, finalde Sovyetler Birliği ile karşılaştı. Müthiş bir mücadeleye sahne olan maçı Sovyetler Birliği, 84-76 kazandı ve şampiyon oldu. Türkiye ise tarihinde ilk kez Avrupa ikincisi oldu. 2001 Avrupa Basketbol Şampiyonası yarı final maçı ise bir diğer unutulmaz mücadeleye sahne oldu. Türkiye, yarı finalde Yugoslavya ile karşılaştı. Nefesleri kesen maçta Türkiye, normal süresi 85-85 biten maçı uzatmada 101-94 kazanarak finale yükseldi.
2010 FIBA Dünya Şampiyonası final maçı ise Türk basketbolu için tarihi bir öneme sahip. Türkiye, finalde Amerika Birleşik Devletleri ile karşılaştı. Büyük bir mücadele örneği gösteren milli takımımız, maçı 64-60 kaybetmesine rağmen tarihinde ilk kez dünya ikincisi oldu. Section 6, Altın Nesil, 2000'lerin başarılarla dolu yılları. 2000'li yıllar, Türk basketbolu için altın bir dönem oldu. Bu dönemde Türk basketbolu, hem milli takım hem de kulüpler düzeyinde büyük başarılar elde etti. 2001 Avrupa Basketbol Şampiyonası'nda Türkiye, tarihinde ilk kez final oynadı. Finalde Yugoslavya'ya mağlup olan milli takımımız gümüş madalyada kaldı. 2002 FIBA Dünya Şampiyonası'nda Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'ni yenerek büyük bir başarıya imza attı. Türkiye şampiyonayı 9. sırada tamamladı. 2010 FIBA Dünya Şampiyonası'nda Türkiye, finalde Amerika Birleşik Devletleri'ne mağlup oldu ve tarihinde ilk kez dünya ikincisi oldu. Bu dönemde Türk kulüpleri de Avrupa'da önemli başarılara imza attı. Efes Pilsen, 1996 yılında Koraç Kupası'nı kazanarak Avrupa'da kupa kazanan ilk Türk takımı oldu. Section 7, Potanın Sultanları, Kadın basketbolunda yükselen yıldız. Türk basketbolunda sadece erkekler değil, kadınlar da önemli başarılara imza attı. 2000'li yıllardan itibaren Türk kadın basketbolu büyük bir gelişim gösterdi. 2011 Avrupa Basketbol Şampiyonası'nda Türkiye, tarihinde ilk kez final oynadı. Finalde Fransa'ya mağlup olan milli takımımız, gümüş madalyada kaldı. 2012 Yaz Olimpiyatlarında Türkiye, tarihinde ilk kez olimpiyatlarda mücadele etti. 2014 FIBA Dünya Şampiyonası'nda Türkiye, dördüncü olarak tarihinde ilk kez dünya dördüncüsü oldu. Bu dönemde Türk kadın basketbolcular da Avrupa'nın önemli liglerinde forma giymeye başladı. Nevriye Yılmaz, Işıl Alben ve Birsel Vardarlı gibi isimler Türk kadın basketbolunun gururu oldu. Section 8, Geleceğe Üçlük, Türk basketbolu için umut vadeden dönüşüm. Türk basketbolu, son yıllarda altyapıya daha fazla önem vermeye başladı. Bu sayede Türk basketbolu, gelecek için umut vadediyor. Türkiye Basketbol Ligi, Avrupa'nın en kaliteli liglerinden biri haline geldi. Türk kulüpleri Avrupa'da önemli başarılara imza atmaya devam ediyor. Altyapıdan yetişen genç yetenekler, Türk basketboluna yeni bir soluk getirdi. Cedi Osman, Furkan Korkmaz ve Alperen Şengün gibi isimler, NBA'de forma giyiyor. Türk basketbolu, gelecek yıllarda da hem milli takım hem de kulüpler düzeyinde önemli başarılara imza atmaya aday.
Section 9. Sonuç. Türk basketbolunda parlak bir gelecek için top sahada. Türk basketbolu, 1900'lerin başından bu yana uzun bir yol kat etti. İlk yıllarda adı sanı duyulmayan bir ülkenin basketbol macerası, bugün Avrupa'nın ve dünyanın en iyileriyle rekabet eden bir güce dönüştü. Sokak basketbolundan modern salonlara, siyah beyaz fotoğraflardan HD yayınlara kadar Türk basketbolu büyük bir değişim geçirdi. Ancak değişmeyen tek şey, Türk insanının basketbola olan tutkusu ve sevgisi oldu. Efsane isimler, unutulmaz maçlar ve tarihi zaferlerle dolu Türk basketbolunun geleceği, bugün her zamankinden daha parlak görünüyor. Altyapıdan yetişen genç yetenekler, Türk basketboluna yeni bir soluk getiriyor. Türk basketbolu, gelecek yıllarda da bizlere gurur yaşatmaya devam edecek.